Evet, ıspanak yatağında tavuk şiş için neler kullanacağız? beş yüz gram kadar ıspanak kullanıyoruz. beş yüz gram kadar tavuk göğsümüz, bir adet kuru soğanımız, iki diş sarımsağımız, bir yemek kaşığı kadar salçamız, ondan sonra dört yemek kaşığı kadar zeytinyağımız, iki adet domatesimiz, üç adet biberimiz ve bir tatlı kaşığı kadar doktor sıvı tuzumuz, karabiberimiz, pul biberimiz olacak. Önce bir tenceremize az bir yağımızı dökelim. Soğanımızı ilave edelim. Soğanımızı iyice bir kavuralım. Hatta biraz daha renkli olması için isterseniz içine havuç da ilave edebilirsiniz. Onunla beraber kavurmaya devam edeceğiz. Onu kavurduktan sonra içine ıspanağımızı ilave edeceğiz. İnce ince doğrayıp ilave edeceğiz. Ispanağımızı da kavuracağız. Ispanağımızı kavurduktan sonra içine baharatlarımızı ilave edeceğiz. Ee, bir tane de domatesimizi ilave edeceğiz. Su vermeyeceğiz. Onu iyice bir kavurduktan sonra ıspanağımız hazırlanmış olacak. Ondan sonra ayrı bir kabın içinde tekrardan hemen yağımızı ilave edeceğiz. Baharatlarımızı ilave edeceğiz. Varsa elimizde bir veya da iki diş sarımsağımızı ilave edeceğiz. Ve hepsini iyice bir karıştıracağız. Etlerimizi aynı şekilde doğrayıp içine ilave edeceğiz. Biberimizi ilave edeceğiz. Hatta onu üç dört saat önceden de hazırlayabiliriz. Şişlerimize güzelce bir şekilde bir saplayacağız. Sapladıktan sonra ızgaramızı içine göndereceğiz. Izgaramızda pişireceğiz. Sunum yaparken altına ıspanağımızı sereceğiz. Üzerine tekrardan şişlerimizi dizeceğiz. Şişlerimizi dizdikten sonra domatesle beraber güzelce bir şekilde bir süsleyeceğiz ve süsledikten sonra da afiyet yiyeceğiniz hem lezzetli hem de güzel bir sunum olacak. Şimdiden sizlere afiyet olsun diyelim.